Merhaba kıymetli hemşerilerimiz. Sizden gelen yoğun talep üzerine iki bin yirmi dört yılının Yozgat Havalimanı en son inşaat çalışmalarını göreceğiz. Bizi orada karşılayan bir saha amirimiz olacak. Bize gerekli bilgileri verecek. Kilometreyi bundan önceki sene iki bin yirmi üçte çekmiştik ama önceki videoyu seyretmeyen halkımız, vatandaşlarımız bu son videoda kilometre bilgisini de gösterecek. Muhtemelen Çorum çıkışını da göstereceğiz. Çünkü çevre yollar bitti. Hep birlikte gidelim bakalım. Kilometremizi sıfırladık. Havalimanının mesafesini hep birlikte bakacağız. Yola çıkıyoruz. Evet, havalimanı kavşağına geldik. on dört kilometre yazdı. Bura trafiğe kapalı olduğu için buradan farklı bir yerden giriş yapacağım. Sağda görmüş olduğunuz inşaat yolcu salonu inşaatı. Onun ilerisinde de kule inşaatı bilgisini aldık. Buradan da yol devam edildiği zaman Alaca Çorum yoluna çıkıyor ve oradan gelenler aynı kavşaktan sağa dönüyoruz. Havalimanına devam ediyoruz. Havalimanına giren yolun son bölümleri henüz trafiğe açılmamış. Saha amiriyle telefon görüşmesi yaptık. Alaca tarafından girmek üzere tekrardan Sorgun Yozgat yoluna dönüp Alaca yolundan giriş yapacağız. Yozgat'tan gelirken Alaca Çorum Samsun yolu kavşağına geldik. Buradan bağlantı olan yola geçeceğiz. Oradan devam edeceğiz Yozgat Havalimanı'na.
Havalimanı kavşağını buraya yapmışlar. Çorum'dan ve Alaca'dan gelecek yolcular bu kavşaktan havalimanına dönmeleri gerekmekte. Şu an havalimanı yoluna girdik. Burasını da çift şerit yapmışlar. Devam ediyoruz. Asfalt çalışmaları devam etmekte ama biz hatalı girmişiz. Dönüp sağ bize yoldan girmemiz gerekecek. Asfalt çalışmalarında sona gelindiği için trafiğe açılın, açılmamış. Biz de şantiye yolundan gidiyoruz. Şantiye yolu uzunluğu da tahmini dört buçuk beş kilometre gibi bir mesafe. Havalimanının etrafı tel örgülerle çevrili. Gözetleme kuleleri yapılmış güvenlik amaçlı. Sağ tarafta havalimanından çıkış Alaca Çorum tarafına gidiş var. Diğer taraftan da Yozgat ve Sorgun'a gidiş var. Havalimanı inşaatımız, yolcu salonu tam karşımızda. Muhtemelen sağ taraf kule inşaatı olabilir. Onu da gittiğimizde yetkililerden öğreneceğiz. Sağ taraf havalimanı bağlantı inşaatı. Sol taraf büyük olan yer yolcu salonu.
Şu an havalimanımızın son hali, bitmiş vaziyeti bu olacak. Kulenin yanındayız. Girişte kule inşaatı dediğimizde kule inşaatı değilmiş. Kule inşaatı buraya yapılıyor. Temeller atılmış. Muhtemelen yıl sonuna bitirmek nasip olacak inşallah.
Şey, Kabaşlar.
Bu görmüş olduğumuz kanalları merak ettik. Yetkili görevli abileri bize sorduk. Bakın burada böyle kanallar var. Ne olduğunu merak ettik. Bu kanallar havalimanıyla idare bina arasında ve dışarıdan gelecek elektrik, su, doğalgaz bağlantılarının yapılacağı ve e, güvenli olarak Avrupa standartlarına uygun kanallar olduğunu söylediler ve bu da bizim hoşumuza gitti. İnşaat bayağı büyük, tahmin ettiğimizden de büyük. iki bin,
Burası son kat bak şu.
iki bin yirmi dört yılı sonu diye düşünmüştük ama buradaki e, yapılanma ve inşaat hacmine bakıldığımızda buranın iki bin yirmi dörde değil iki bin yirmi beşin sonuna hizmete açılacağı öngörülmekte. Burası yolcu salonu, iki kat. Yolcu salonunun önünde apron var. Biraz sonra size orayı göstereceğim. Apron uçakların e, pistten çıkıp yolcu salonunun önüne gelip yolcuları aldığı bölüm.
Beş tane uçak yan yana sığabiliyor.
beş tane havalimanımıza uçağın iniş kalkış yapabileceği, sığabileceği bir büyüklükte uluslararası bir havalimanı. Yetkili arkadaşlarla görüşeceğiz. Çekime devam ediyoruz. Evet, Yozgat'ımızın merkezi Yozgat Şehir Terminali. Giderken buradan başladık. Dönüşte de ölçüm için buradan başladık. Toplam kilometre on yedi kilometre gibi bir kısa mesafe. Videonun sonunda havalimanının görsel resimleri var, planları var. Onları da görmenizi tavsiye ederim. Hoş kalın, hoşça kalın.
Videomuzun sonuna geldik. Bizi yetkililer çok güzel karşıladılar. Çaylar eşliğinde çok güzel sohbetler ettik. Bize havalimanı ile hakkında e, görünen ve görünmeyen yatırımlardan, sürecin niye bu kadar uzadığı hakkında bize ikna edici bilgiler verdiler. Emeği geçenlerde hepsine teşekkür ederiz. Şimdi Türkiye genelinde elli sekiz tane aktif havalimanımız faal olarak çalışmakta. elli dokuzuncu havalimanımız Yozgat, altmışıncı havalimanımız Bayburt olacak. Şimdi burada görmüş olduğunuz yolcu terminali, bizim bulunduğumuz bölge apron. Apron dediğimiz uçağın yolcuları yolcu salonundan aldıktan sonra karşı tarafta görmüş olduğunuz pistten iniş ve kalkışların yapıldığı yerin yanındaki ana büyük mekan. Burada inşaatı iki bin yirmi beşte bitecek olan e, yapılardan bahsetmek istiyorum. Terminal binası iki katlı olacak. İki katlı yerin altında var ama gözükmüyor. Apronumuz dıştan baktığımızda sadece bir beton yığını ama bunun altında çok derin ve senelerce çalışılmış bir emek var. Burada galeriler var. Videonun ortalarında size böyle büyük su kanallarıymış gibi olan yerler vardı. otuza üçe üç metre eninde boyunda yaklaşık bir buçuk kilometreyi geçen bir kanal. Bu kanalların inşaatı iki bin yirmi beşte biteceği bilgisini aldık. Yangın kurtarma merkezi ilerideki inşaatımız. Çok amaçlı garajımız terminalin arkasında. Onun arkasında e, kontrol binaları, ısı merkezi ve güç merkezi. Tabii bunlar hiçbir şekilde görünmeyen yatırımlar. Bunlar da zaman alıyor. Ee, şu an son haliyle almış olduğumuz bilgiler iki bin yirmi altının içinde veya sonunda buraya uçağımız inecek, yolcularımızı alıp gidecek. Ama iki bin yirmi beşin sonunda buradaki inşaatların yüzde doksan beşi bitmiş olacak. Bu yatırımı yapan devlet büyüklerimizden, başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dan ve çalışma arkadaşlarından, bu projeye tam destek veren Ulaştırma Bakanlığı'ndan, Yozgat Valimizden, milletvekillerimizden hepsine çok çok teşekkür ediyor, saygılar sunuyoruz. Bu video için aşırı bir emek harcandı.
Farklı kanallardan geldik, gittik. Yaklaşık altı yıldır videolar çektik size senede bir. Bu yedinci videomuz. Bunun karşılığında bize teşekkür etmek için sadece beğenip takip etmeniz yeterlidir. Ben Mehmet Dişli, Yozgat Türk Hava Yolları Yetkili Satış Acentesiyim. Lise Caddesi Vali Konağı yanında ofisimiz bulunmaktadır. Herkesi çaya kahveye beklerim. Saygılar sunarım. Hoşça kalın.